Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba, ben Zeynep.
Ben de Büşra.
Bugün kardeşimiz için aldığımız üç katlı tahta otoparkımızı kuracağız. Hadi başlayalım. Öncelikle asansörümüzü kuracağız. Şu dört parçayla kuracağız. Asansörümüz için önce bu tahta parçamızı alıyoruz. Bu oyuklu parçalardan birini. İki oyuklu tarafa bu iki oyuklu olanı koyacağız. Buraya dikkat etmeniz önemli ve levhaların tam denk gelmesi de otoparkın kurulduktan sonra sağlam olması için önemli arkadaşlar. Sonra bu oyuklu kısmı da tam karşısına takacağız bunu. Şöyle göstereyim. Bunu da taktık. Ardından son olarak bu parçamızı da bunların üstüne koyacağız. Yine de bura kısımlarının denk gelmesine dikkat edin. Çünkü ileride biz bu kısımlarla asansörümüzün, yan otoparkımızın katlarını kuracağız. Sıkı ve sağlam olmasına da dikkat edin ayrıca. Gördüğünüz gibi böyle taşkınlıklar olmamalı. <laughs> Göstereyim. Yani şimdi hep iyi şeylerini göstereceğiz arkadaşlar. Biraz da olmaması gerekenleri göstermemiz gerek değil mi? Şöyle hafif ileri. Tam oturmayınca gördüğünüz gibi benim gibi çok çok uğraşırsınız. Dur bakayım. Heh, oldu. Şimdi otoparkımızın asansörü hazır. Asansörümüzü şu büyük kısımları buraya denk gelecek şekilde, şu e, açık yuvarlak kısmı buraya denk gelecek şekilde asansörümüzü tahta zeminimize, platformumuza sabitliyoruz. Böyle sağlam bir asansörcüğümüz oldu. Ardından e, katlara geçiyoruz.
Evet.
Katlar geçmiyor muyuz?
İlk üst.
Ha. Ardından üstü takıyormuşuz.
Yani helikopterimiz.
Sonra katların sırası.
Şimdi
Ha, ilk o mu? İlk bu. Öncelikle bu katımızı takıyoruz.
kısa çubuk.
Kısa
İki kısa çubuğumuzu buraya takıyoruz.
Önce bunu takıyoruz, sonra kısa çubuklar. Değil mi?
Öyle.
Tam denk getiriyoruz. Sütun da diyebiliriz. Düşmemesi için asansörümüz. Tam deliklere denk gelmesine dikkat edin. Üçüncü, ikinci olarak bunu takıyoruz. Bu da böyle dönüş için.
Bu sefer uzun çubuğumuzu kullanıyoruz arkadaşlar. Bu diğer tarafa, tam ters olan tarafa.
Bu da böyle dönüş. Bu o bir oyuklu dediğimiz bölmeye arkadaşlar. Hop, bunu da güzelce oturttuk. Bunu şeyi sütununu da ama ne oldu kız?
Tamam.
Şimdi sıra üçüncü kata geldi. Bunu da hemen takalım.
Biz bunu sağlam yapamadık sanırım ama hadi neyse.
Şöyle üstüne
Yardımcı olayım mı?
şu. Oturmasına dikkat etmeliyiz arkadaşlar.
Bir şey bunu... Öncelikle gördüğünüz gibi şu şeyi koymalıyız. Bu kısım sağlam. Heh, şimdi oldu.
Evet arkadaşlar, otoparkımız bitti.
Şimdi de biz e, oyuncakları koymak istedik. Oyuncakları hele
En üstte helikopterimiz.
en alta uzun araçlar bölümüne e, minibüsümüzü koyuyoruz. Okul servisi gibine benzettim ben. Ardından da böyle çıka çıka üst katlara kadar götürüyoruz oyuncaklarımızı.
Mesela ikinci katta bir kamyon.
İçini bunu koyalım. Çok eğlenceli oynamak. Size iyi kurumlar ve iyi oynamalar dilerim. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.